Şimdi siz hamdolsun diyorsunuz. Hamdolsun dediklerinizi niçin hamd sebebi saydıklarınızı anlamlı hale getirecek bir şey söylüyorum. Siz neye hamdolsun diyorsunuz? Yani Allah'a hamd edecekseniz siz iktidarın icrada başarılı olanı milletine yaptıklarının hamdini ettirenidir. Yani millete hamdolsun dedirttiren iktidarlar başarılıdır. Size bugün hamdolsun dediğiniz, hamdolsun diye yürütmeden buraya gelip bütçesini savunan her bakanın Allah'a hamdolsunla bitirdiği bütçeyi sizin için hamd sebebi sayacaksak önce size bismillahlarınızı hatırlatmalıyım. Ben iki bin ikide hangi bismillahları dediğinizi size hatırlatayım. Siz buna hamdolsun mu diyeceksiniz, estağfurullah mı diyeceksiniz, siz karar verin. iki bin iki yılında bütün iktidarların, bütün iktidarların iddiası memleketin fakirliğine derman olmak, efendim memleketin adaletsizliğine nihayet vermek, memleketi güçlü, kalkınmış, müreffeh bir ülke yapmak, parasını değerlendirmek, ticarette rekabet edilemez bir kuvvet kazanabilmek, diplomaside, ekonomide kazandığı güçle bölgesinde inisiyatif ve nüfus sahibi bir ülke haline gelebilmek, milli geliri artırabilmek, gayri safi milli hasılayı artırabilmek falan. iki bin ikide bunları vaat ettiniz. Bize fakirliğin olmadığı bir ülke vaat ettiniz. Simit hesabı yaparken, kendinizden önceki iktidarlara ilzam ederken size simiti çok gören bir iktidar var. Biz size hak ettiğinizi verecek, alın terinizle huzur içinde yaşayacağınız bir ülke kuracağız diyordunuz. Devri iktidarınızın yirminci senesinde yarım simit satılıyor. Bismillahınız vardı. Bismillahlarınızı hatırlatacağız size. Kişi başına milli gelirin yirmi beş bin dolar olacağı bir ülke. Adaletinden herkesin emin olacağı bir ülke vaat ettiniz. Dininden, dilinden, mezhebinden, meşrebinden, inancından dolayı itilip kakılmayacak, iktidar taraftarı olsun ya da muhalif olsun insanların örselenmeyeceği, haklının hakkını devlet marifetiyle adaletten rahatlıkla alabileceği bir ülke vaat ettiniz bize. otuz bin dolarlara varan milli gelir hedefiniz, iki trilyon dolar gayri safi milli hasılanız. Üniversiteleri dünyanın en saygın üniversiteleri haline girmiş bir ülke. Tarımda ürettiklerinizin en kalitelisini üretip insanlarınıza en temiz gıdaları yedireceğiniz bir ülke. Sanayide rekabet ve ihracat kapasitenizin ithalata bağımlılığını azaltacak bir siyasi projeksiyondan bahsettiniz. Devletin kurumlarına itibar gelen, devletin kurumlarıyla ayağa kalktığını görebilen bir gelecek vaat ettiniz bize. Bismillahlarınızı hatırlatıyorum size. Boş vakitlerinizde Sayın Cumhurbaşkanı'nın, bugünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın hamdine konu olanlar değil, Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin ikide milletine verdiği sözleri hatırlatıyorum size. Bugün, bugün hamdolsun dediğiniz şey sizin için bir hamd sebebi midir? İşsiz gençlerimiz bu haldeyken siz neye hamdolsun diyorsunuz? Üniversitelerimiz dünyanın en saygın üniversiteleri olamamışken, bütün üniversitelerimizin bütçesi Cambridge'in bütçesinin yarısı kadar etmiyorken siz neye hamdolsun diyorsunuz? Çocuklarımızın bu topraklarda üniversiteyi bitirdikten sonra severek seçtikleri bölümlerden mezun olduktan sonra istedikleri işi yapamadıkları, ne bulursa iş diye yapabildikleri bir ülkede siz neye hamdolsun diyorsunuz?
Yolun başındayken, işler yolundayken, paramız değerliyken, paranın dini, imanı, mezhebi, meşrebi olmaz diyordunuz. Para bitince şimdi onların doları varsa bizim Allah'ımız var diyorsunuz. İşler yolundayken, her şey, her şey güzelken itibardan tasarruf, tasarruf olmaz diyordunuz. Yolun başındayken çıktığınız ahlakın yolun sonunda sizi nereye savurduğunu görmek zorundasınız. Parmağınızdaki yüzüklerle başladınız bu yolculuğun. Keçiören'de üç katlı bir evin dubleksinde oturarak başladınız bu yolculuğun. Makam arabalarını, lojmanları satarak başladınız bu yolculuğun. Fakir sofralarında otururken bir daha fakirlerin mevzu edilmediği bir ülke vaat ederken ettiğiniz bismillahların hamdini mi yapıyorsunuz siz? Başarılı devlet adamları fakirlerle oturup sofralarında yemek yiyen değildir. Sofrasında oturulacak fakir bırakmayan devlet adamları başarılıdır. on sekiz yirmi yıldır iktidardasınız. yirmi yıldır iktidardasınız. yirminci bütçesini, bütçenizi yapıyorsunuz. Çok kıymetli bir şeydir. yirminci bütçeyi yapmak kıymetli bir şeydir. yirmi kere bütçe yaptınız. Bu yaptığınız bütçelerin içerisinde bizi uçuracak dediğiniz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi memleketi ne hale getirdi görüyor musunuz? Aslında bir grafik yapmış arkadaşlarım ama zamanımız yeterli değil. Parlamenter sistem ayağımıza bağ oldu. Parlamenter sistem istikrarsızlık sebebiyle ayağımıza pranga oldu diyordunuz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindeki büyüme oranlarına bakın. Halimize bakın, borcumuza bakın. Katlanan borcumuza bakın. Dolar kurundaki artışın ekonomimize getirdiği yüke bakın lütfen. Binalarla övünüyorsunuz. Türk'ün işi, Türk milletinin işi ona buna bağırmak, büyük devlet olduğunu devamlı biz büyük devletiz diye bağırmaktan ibaret değildir. Büyük devlet plan yapabilen devlettir. Yaptığı planı uygulayabilen devlettir. Yaptığı planın arkasında en nitelikli bürokratlarıyla netice alabilen devlettir büyük devlet. Büyük devlet kürsüye her çıktığında siyasi rakip ya da hasım gördüklerine bağıran devlet değildir. Büyük devlet devamlı geçmişte yaşadığımız büyük kahramanların kahramanlıkların arkasına sığınan millet de değildir. Tarih fetişizmine de gerek yoktur. Efendim biz tarihe yirmi üç, yetmiş bir gibi rakamlarla bağlı değiliz. Biz tarihe şerefimizle bağlıyız. Türklerin, Türklerin, Türk milletinin şanlı tarihinde kahraman olarak düşmediği Allah'ın bir günü yoktur. Dolayısıyla Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, yok İstanbul'un fethinin beş yüzüncü yılı, yok bilmem Anadolu'ya girişimizin bininci yılı demenize gerek yok. doksan sekizde nesiniz ki yüzüncü yılda ne olacaksınız? doksan sekizde bu kadar borcu olan bir ülkeyi yüzüncü yılda nereye taşıyacaksınız? doksan sekizde, doksan sekiz yılında, doksan sekizinci yılında çocuklarının ümidi bu kadar topraktan kesilmiş, çiftçisi bu kadar borçlu olmuş, işçisi bu kadar mağdur olmuş, asgari ücretlisi bu kadar geçinemez olmuş. Emeklileri çocuklarına mahcup, babaları evlatlarına, evlatları babalarından utanır olmuş. Anneleri buzdolaplarında çocuklarına yedirecek bir şey bulamadıkları için ailelerine mahcup, kiracı ev sahibine mahcup, öğretmen öğrencisine mahcup, öğrenciler öğretmenlerine mahcup, mezun olan çocuklarımız tarihe mahcup, talihe mahcup. Siz neye hamdolsun diyorsunuz? Neye hamdolsun diyorsunuz? Hamdolsun, hamdolsun. Keşke şöyle dedirtebilseydiniz. Başarılı iktidarlar.
Başarılı iktidarlar şöyle yaparlar arkadaşlar. yirmi yıllık iktidarın sonunda hissenize keşke şöyle demek düşseydi. Allah'a hamdolsun diyebilseydiniz, millete dedirtebilseydiniz. Ya millete dedirtebilseydiniz ya siz diyebilseydiniz. Diyebilseydiniz ki Allah'a hamdolsun. Biz ülkemizi, bakın size teşekkür edeceğiz. Cahit Bey diyor teşekkür edeceksiniz. Teşekkür edeceğim size. Ne zaman teşekkür edeceğim? Efendim yirmi birinci sırada aldınız ülkemizi. iki bin bir krizinde. Bizim yirmi birinci sıradaki yerimizi on sekiz yapaydınız. Diyecektik ki teşekkür ederiz size. Yine yirmi bir. Efendim bizi aldınız yirmi birinci sırada ama Allah'ın izniyle borcumuzu azalttınız. Yine teşekkür edecektik. Borcumuzu da artırdınız. Efendim kişi başına milli gelirimizi artırsaydınız teşekkür edecektik. Onu da yapamadınız. Cebinizden yapsaydınız. Bak şöyle cebinizden yapsaydınız. Bak ona da teşekkür ederdik. Şunun için söylüyorum. Şimdi şunu unutmasın hiç kimse. Bu memlekette ak Parti iktidarı iki bin iki yılında gelirken, iki bin iki yılında ak Parti iktidara gelirken insanı yaşat ki devlet yaşasın idealine bağlı bir iradeyi temsil ediyordu. Bugün ak Parti yirminci yılında diyor ki biz gidersek mahvoldunuz. İktidara gelirken size bir sistem kuracağım. Kim gelirse gelsin, kim giderse gitsin, evvelallah hiçbir şey olmayacak size diyordunuz. Şimdi kendiniz giderseniz arkanızın tufan olduğunu söylüyorsunuz. Nurettin Nebati Bey'in bugünkü röportajını okuduk. Biz, biz bugün, biz bugün konuşurken dolar kuru taksimetre gibi yükseliyor. Müdahalelerinize rağmen durdurulamıyor. Kamunun borç stoku artmış. Faize iki yüz kırk milyar ödemişsiniz. Bizimkiler faize karşı olduklarını açıklıyorlar. Tayyip Bey faize karşı olduğunu açıklıyor. Sanki bu memlekette faizi savunan varmış gibi. Sanki bu memlekette ne kadar çok faiz verirsek o kadar iyi olur diyen varmış gibi. yirmi yıllık iktidarınızda beş yüz on altı milyar dolar faiz ödemişseniz siz bu faize öderken mi karşısınız, verirken mi karşısınız? Ne zaman karşısınız? Bu memlekette bu bütçeye iki yüz kırk milyar faiz koymuştunuz. iki yüz kırk milyar faiz koymuştunuz. Faizi bu kadar koymuştunuz. Faizi alırken, faizi alırken politika faiz üzerinden de almıyorsunuz. Biz kamu kaynaklarının israf edilmesini, vatandaşımız şunu anlayacak. Bugün bir arabayı, ortalama bir arabayı iki yüz iki yüz elli bin liraya almamız gerekirken altı yüz yedi yüz bin liraya alıyorsak bu sizin yaptığınız yatırımların maliyetini doğru hesaplayamamanız yüzündendir. Yani bizim pahalılığımızın, günlük hayatımızda kullanımda olduğumuz ihtiyaçlarımızı pahalı tüketmemizin sebebi kamu kaynaklarının israf edilmesidir. Bunu vatandaşın bilmesi lazım. Araba niçin bu kadar pahalı? Hükümet ekonomi yönetemediği için. Hükümet kamu kaynaklarıyla üç liraya yapacağı işi beş liraya yaptığı için biz günlük hayatımızda kullandığımız her şeyi pahalı alıyoruz. Çünkü, çünkü biz bu memlekette Yöneten iradenin bugünkü vurgularında da var. Ekonomi Bakanı'nın bugünkü vurgularında da var. Tayyip Bey'in Katar ziyaretinde de var. Katar ziyaretinde de var. Güven vermeye çalışıyorsunuz. Hangi mezhepten, hangi meşrepten, hangi ekalliyetten olursa olsun Körfez ülkeleri kardeşimizdir diyor Tayyip Bey. O da biliyor güvenin nezaketten, adaletten, merhametten geçtiğini. O da biliyor güvenin şeffaflıktan geçtiğini. Adalet ve kalkınma ismini almanızın sebebi oydu. İşi adalet ve kalkınma olur bir memlekette. İradenin adı değil. Bize ismi adil, adalet ve kalkınma olan bir parti lazım değil. Bize işi adaletle kalkınma olan bir irade lazım. Bu memlekette şimdi geldiğimiz yer, efendim Allah açlıkla, korkuyla andolsun Bakara suresini okudu değil mi Sayın Cumhurbaşkanımız bize? Allah bizi korkuyla, açlıkla, mallardan ve canlardan eksiltmekle imtihan edecek. Sizin mallarınızdan, canlarınızdan niçin hiçbir şey eksilmiyor? Niçin, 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 niçin yokluk zamanında bizim mukaddesatçılığımızın, bizim dindarlığımızın en büyük problemidir. Dava, milliyetçiliğimizin, mukaddesatçılığımızın, dava adamlığımızın en büyük imtihanıdır. Biz yoklukla başarmış insanları, biz vara bozulduk. Varlık bozdu bizi. Biz elimizde güç yokken adaletten bahsetmeyi seviyorduk. Seviyordunuz. Adaletle yokluktayken, yokluktayken bahsetmeyi seviyordunuz. Elinde para olmayan adamın cömertlikten bahsetmesi, elinde elinde güç olmayan adamın adaletten bahsetmesi, elinde makam olmayan adamın hakkaniyetten bahsetmesi, elinde elinde devlet olmayan adamın elinde devlet olmayan adamın ciddiyetten bahsetmesi gibidir. Biz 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 şunu göstereceğiz Allah izin verirse. Bu memlekette partiler değil, millet büyük. Bu memlekette amblemler değil, hedefler büyük. Bizim için, bizim için bundan sonraki süreçte size yapıp ettiklerinizin, memlekete yapıp ettiklerinizin aynısını daha ucuza, daha konforla, daha güvenle temin edebilecekler. Şunu unutmayın, başarılı iktidarlar fakirlerin sofrasına oturmazlar. Başarılı iktidarlar fakirlerin sofrasına ekmek olurlar. Fakirin, fakir dediklerinizin sofrasına ekmek oluyorsanız, Cumhurbaşkanı olarak herkesin, herkesin sofrasına oturuyorsunuz demektir. on sekiz yıllık iktidarınızın, yirmi yıllık iktidarınızın, yirmi yıllık iktidarınızın yirmi milyon fakirini yönetiyorsanız siz fakirliği çözmüyorsunuz. Siz fakirliği yönetiyorsunuz. Dolayısıyla içinde, içinde fakirin olmadığı bir ülke hayalimiz var. Faize, faize verdiklerinizin, arkadaşlar siyasi nezaketinizi muhafaza edin. Muhafaza edin siyasi nezaketinizi. Burada siyasi nezaketinizi muhafaza edin hanımefendi.
Teşekkür ediyoruz Sayın Ağıralioğlu. İlave ettim efendim ben. İlave ettim efendim.